Nasrettin Hoca çağrıldığı bir ziyafete eski giysileriyle gitmiş. Kimse hocanın farkına bile varmamış. Tek bir kişi çıkıp da "Buyur hocam" dememiş. Nasrettin Hoca'nın buna canı çok sıkılmış. Ama kerametin de giyiminde olduğunu anlamış. Hemen eve gitmiş, bayramlı kürkünü giymiş, sonra kasıla kasıla ziyafet yerine yeniden gitmiş. Kapıyı çalmış, bu gidişte hemen fark edilmiş. Büyük bir iltifatla karşılanmış. "Buyurun hocam, şu tarafa buyurun hocam, şöyle oturun, böyle oturun." Nasrettin Hoca'yı ziyafet sofrasının baş köşesine buyur etmişler. Sıra yemeğe gelince Nasrettin Hoca kürkünün ucunu tabağa doğru uzatarak "Ye kürküm ye, ye kürküm ye" demiş. Nasrettin Hoca'nın bu sözlerinden ziyafettekilerin hiçbiri bir şey anlamamış. "Hayrola hoca efendi, niye ye kürküm ye diyorsun?" diye sormuşlar. Nasrettin Hoca da başından geçenleri açık açık anlatmış ve eklemiş. "Bu ikram bana değil, kürkümedir. Onun için de ye kürküm ye diyorum" demiş.